Michelle Shelly Knotek büyülü bir yaşam sürüyor gibi görünüyordu. Yanında şefkatli bir kocası vardı ve üç kızını Washington, Raymond kırsalındaki bir evde büyütüyordu. Çift özverileriyle tanınıyordu ve zor durumdaki arkadaşlarını ve akrabalarını onlarla birlikte yaşamaya davet ediyorlardı. Ama sonra bu misafirler bir bir ortadan kaybolmaya başladı. Seri katil Shelly Knotek, kızlarının Knotek kardeşler Nikki, Tori ve Sam'in onu ihbar etmesiyle yakalandı. Shelly Knotek'in gözetimindeyken ortadan kaybolan ilk kişi eski arkadaşı Kathy Loreno'ydu. Loreno 1994 yılında kaybolmadan önce 5 yıl boyunca Knotek'in evinde birlikte yaşamışlardı. Knotek, soran herkese Loreno'nun başka bir yerde yeni bir hayata başladığını söyledi. Bunu evinden iki kişi daha kaybolduğunda da söylemişti. Son olarak Shelly Knotek'in 3 kızı cesurca ortaya çıkarak üzücü bir hikaye anlattılar. Üçü de ebeveynleri tarafından fiziksel tacize uğramış ve evdeki misafirleri öldürülmüştü. Knotek'in kurbanlarını aç bıraktığını, ilaç verdiğini ve işkence yaptığını, misafirlerini çatıdan atlamaya zorladığını, açık yaralarını çamaşır suyuna batırdığını ve idrar içirdiğini söylediler. Shelly Knotek kısa bir süre sonra yakalanıp 2004 yılında hapse gönderilmiş olsa da Kasım 2022'de serbest bırakılmadan önce sadece 18 yıl hapis yatmış ve kızlarını bir sonraki adımda neler olabileceği konusunda dehşete düşürmüştür. 15 Nisan 1954'te doğan Michelle Shelly Knotek memleketi Washington'dan hiç uzaklaşmadı. Yıllar sonra 18 yıllık hapis cezası bile onu doğduğu yerin 2 saat kuzeyinden öteye götürmedi. Shelly Knotek hakkında 2019 yılında If You Tell a True Story of Murder, Family Secrets and the Unbreakable Bond of Sisterhood, yani Türkçesiyle Anlatırsan Gerçek Bir Cinayet Hikayesi, Aile Sırları ve Kardeşliğin Kopmaz Bağı başlıklı bir kitap yayınlayan The New York Times muhabiri Greg Olsen'a göre katilin erken dönem hayatı travmalarla doluydu. Üç kardeşin en büyüğü olan Knotek ve kardeşleri ilk yıllarında akıl hastası ve alkolik anneleri Sharon ile birlikte yaşamıştı. Sharon, alkole olan eğiliminin yanı sıra tehlikeli bir yaşam tarzına da bulaşmış ve bazı aile üyeleri onun bir fahişe olabileceğine dahi inanmıştı. Her halükarda ev istikrarlı olmaktan çok uzaktı. Sonra Shelly 6 yaşındayken anneleri onları görünüşte terk etti. Ancak küçük kardeşleriyle ilgilenmek yerine onlara eziyet etmişti. Çocuklar daha sonra babaları Les Watson ve yeni karısı Laura Stallings ile yaşamaya başladılar. Olson, Watson'ı karizmatik, başarılı bir iş sahibi, Stallings'i ise 1950'lerin Amerika'sını temsil eden çarpıcı bir güzel olarak tanımladı. Shelly Stallings'i umursamadı ve üvey annesine sık sık ondan ne kadar nefret ettiğini söylerdi. Shelly 13 yaşındayken Sharon Todd Watson öldü. Les Watson'ın anlattığına göre Sharon o sırada bir adamla yaşıyordu. Evsizlerdi, sarhoşlardı, varoşlarda yaşıyorlardı ve ölene kadar dövülmüştü. Stallings'in söylediğine göre Shelly bir kez bile annesini sormamıştı. Bunun yerine kardeşlerini eziyet etmeye devam etmiş, ödevlerini yapmadıkları ya da sık sık kavga ettikleri için onları suçlamıştı. Kardeşi Paul'un dürtülerini kontrol edememesi ve sosyal becerilerden yoksun olması işe yaramadı.
Diğer kardeşi Chuck ise asla kendi adına konuşmazdı. Tüm konuşmayı Shelly yapardı. Ancak Stallings daha sonra bunun çocukluk kavgasının ötesine geçtiğini söyledi. Cam parçalarını doğrar ve çocukların botlarının ve ayakkabılarının altına koyardı. Ne tür bir insan böyle bir şey yapardı ki? 1969 yılının Mart ayında 14 yaşındaki Shelly gerçekten neler yapabileceğini göstermişti. Okuldan eve gelmedi. Paniğe kapılan Stallings ve Watson okulu aradı ve Shelly'nin bir çocuk ıslah evinde olduğunu söyledi. Ancak en kötü korkuları gerçeğe yaklaşmadı. Shelly Knotek'in başı dertte değildi. Babasını tecavüzle suçlamıştı. Stallings daha sonra Shelly'nin odasında True Confessions'ın kulakları çınlayan bir kopyasını buldu. Kitabın ön yüzünde kalın bir başlık vardı. 15 yaşında babam tarafından tecavüz edildim. Daha sonra bir doktor muayenesi Stallings'in şüphesini doğruladı. Shelly tecavüz konusunda yalan söylemişti. Hem kendi başına hem de ailesiyle birlikte bir psikoloğa çok sayıda seansa götürüldü ancak bunların başarısız olduğu kanıtlandı. Shelly masum olduğunu kabul etmeyi reddediyordu. Sonunda Stallings'in ailesiyle birlikte yaşamaya başladı ama ne yazık ki çevresindekilerin hayatlarını mahvetmeye devam etti. Öfke nöbetleri vardı. Komşularının çocuklarına bakıcılık yapmayı teklif etti ancak onları odalarına ağır mobilyalarla kapattı. Hatta büyük babasını da istismarla suçlamıştı. Manipülasyon ve istismar alışkanlığı yetişkinlik döneminde de devam etti. İki evlilik, Nikki ve Sammy adındaki kız çocuğunun doğumu ve 1982 baharında David Knotek adında bir inşaat işçisi ve donanma gezisiyle tanışmasına kadar. 5 yıl sonra 1987'de çift evlendi. Ertesi yıl Shelly Knotek ilk kurbanını evlerine kabul etti. Shelly Knotek'in kurbanı 1988'de evine taşındı. Kurban 13 yaşındaki yeğeni Shane Watson'dı. Shane'in bir motor çetesinin üyesi olan babası hapisteydi. Annesi ise yoksul olduğu için ona bakamıyordu. Knotek hemen Watson'a işkence etmeye başladı. Onu azarlama tarzını yuvarlanma olarak adlandırdı ve bunu sormadan tuvalete gitmek gibi önemsiz şeyler için kullandı. Yuvarlanma çocuğa ve bu arada kızlarına üzerine su dökerken dışarıda soğukta çıplak durmalarını emretmeyi içeriyordu. Shelly, en büyük kızları Nikki ve Sami ile kasık kıllarından avuç avuç vermelerini emrederek onları aşağılamaktan ayrıca zevk alıyordu. Onların yuvarlanmaları da sık sık bir köpek kulübesinde kafeslenmelerini içeriyordu ayrıca. Bir keresinde Shelly, Nikki'nin kafasını cam kapıdan içeri sokmuştu. Daha sonra kızına "Bak bana ne yaptırdın" dedi. O sırada evde Shelly'nin işkence etmediği tek kişi küçük kızı Tori'ydi. Ne yazık ki bu durumda daha sonra değişecekti. Bu arada yeğeni ve Nikki'yi gülüşmeleri eşliğinde çıplak bir şekilde dans etmeye zorladı. Çocuklarına ve yeğenine işkence ettikten sonra onlara sevgi dolu aşk bombaları atıyordu. Loreno kaldığı süre boyunca çok fazla kilo verdi ve dişlerinin çoğunu kaybetti. 1988 yılının Aralık ayında Shane'in eve taşınmasından sadece birkaç ay sonra Shelly, İhtiyacı olan başka bir kişiye kapılarını açtı. İşini kaybetmiş eski bir arkadaşı olan Kathy Loreno. Shelly, bu uzun süreli arkadaşını hayattaki çoğu insanı karşıladığı gibi sıcak ve olumlu bir şekilde karşıladı. Ancak Loreno kendisinden önce pek çok kişinin yaptığı gibi Michelle Knotek'in maskesinin çabuk düştüğünü kısa sürede keşfedecekti. Loreno kısa sürede Shelly'nin kurbanlarından biri haline geldi. Ancak gidecek başka bir yeri olmadığı için çıplak halde zorla çalıştırılmaya, gece yatıştırıcılarla beslenmeye ve bodrumdaki kazağının yanında uyumaya razı oldu. Sonra 1994'te Shelly Knotek cinayet işlemeye başladı. Söylediğim gibi bu zamana kadar Loreno çok fazla kilo kaybetmişti. Vücudu çürükler, kesikler ve yaralarla kaplıydı. Özellikle acımasız bir dayaktan sonra bodrumda baygın halde bırakılmıştı. Shelly gitmişti ama David çamaşır odasından gelen gırtlak seslerini duyuyordu. Kathy'yi kendi kusmuğunda boğulurken buldu. Gözleri kafasının içinde dönüyordu. David onu yan çevirdi, parmaklarıyla ağzındaki kusmuğu çıkarmaya başladı ama işe yaramadı. 5 dakikalık kalp masajından sonra Kathy Loreno'nun öldüğünü inkar etmek artık mümkün değildi. 911 aramam gerektiğini biliyordum diye anlatıyor David daha sonra. Ama olan biten her şey yüzünden polislerin orada olmasını istemedim. Shelly'nin başının belaya girmesini istemedim. Ya da çocukların bu travmayı yaşamasını. Bunun onların ya da ailemizin hayatını mahvetmesini istemedim. Sadece korktum. Gerçekten korktum. Ne yapacağımı bilemedim. Michelle, Loreno'nun öldüğünü öğrendiğinde eşini ve çocuklarını yabancılara söylemeleri halinde her birinin hapse atılacağını söylemişti. Karısının emriyle David, Loreno'nun cesedini yaktı ve Shelly ile birlikte külleri etrafa saçtı. Sorun olursa Shelly Knotek Loreno'nun sevgilisiyle kaçtığını söylemekle yetindi. Ancak Shane içinde bulunduğu ortamdaki gerçek dehşetin farkındaydı ve bu nedenle Şubat 1995'te kaçmak için bir plan yaptı. Shane, Kathy hala hayattayken yetersiz beslenmiş ve dayak yemiş halde soğuk bir bodrumda kaloriferinin yanında yatarken fotoğrafını çekmişti. Nikki'ye fotoğrafları gösterdi ve planını anlattı. Plan şuydu, basit, polise gösterecekti. Ancak Nikki olabileceklerden korkarak annesine fotoğraflardan bahsetti. Shelly misilleme olarak David'e Shane'i başından vurmasını emretti. David de bunu yaptı. Loreno gibi çift de Shane'in cesedini bahçelerinde yaktı ve küllerini savurdu. Sami Knotek, annemin Dave'i kontrol edebilmesinin nedeni onu sevmeme rağmen çok zayıf bir adam olmasıydı dedi. Hiç omurgası yok. Mutlu bir evlilik yapabilir ve bir harika bir koca olabilirdi. Çünkü gerçekten olabilirdi. Ama bunun yerine kendi hayatını da mahvetti. Adalet onları bulmadan önce Knotek'ler bir kurban daha aldılar. Shelly Knotek'in 1999'da taşınan arkadaşı Ron Woodworth. Diğerleri gibi istismarın başlaması uzun sürmedi. Ron, uyuşturucu sorunu olan 57 yaşında eşcinsel bir gaziydi. Shelly ona çirkin bir serseri diyordu. Hayatını toparlamak için sürekli hap ve dayak yemesi gerekiyordu. Shelly, onun tuvaleti kullanmasına izin vermiyor, bunun yerine dışarı çıkmak zorunda bırakıyordu. Daha sonra 2002 yılında Shelly Knotek, 81 yaşında emekli bir tüccar olan James McClintock'un bakımını da üstlendi ve siyah laboratuvarı Sisi öldüğünde Knotek'e 140 bin dolarlık mirasını vasiyet ettiğini bildirdi. McClintock belki tesadüfen Belki de değil, evinde düştükten sonra başından aldığı iddia edilen bir yara nedeniyle öldü. Ancak polis Knotek'i onun ölümüyle resmi olarak hiçbir zaman ilişkilendiremedi. Knotek evine döndüğünde Woodworth'un ailesiyle bağlarını koparmasını talep etmiş, onu kendi idrarını içmeye zorlamış ve ardından çatıdan atlamasını emretmiştir. İkinci kattan düştüğü için ölmüyordu ama ağır yaralanabilirdi. Knotek tedavi olarak yaraların üzerine çamaşır suyu döktü. Ağustos 2003'te ise Woodworth işkenceye yenik düştü ve hayatını kaybetti. Shelly Knotek, Woodworth'un cesedini dondurucuda sakladı ve arkadaşlarına onun Tacoma'da bir iş bulduğunu söyledi. David Knotek sonunda onu evlerinin bahçesine gömdü ama Woodworth'un ortadan kaybolması 14 yaşındaki Tori'nin evinde gerçekte neler olduğunu anlamasına yol açtı. Ablaları o sırada evden taşınmışlardı ama Tori onlara neler olduğunu anlattığında Woodworth'un eşyalarını toplamasını ve böylece yetkililere durumu anlatabileceklerini söylediler. O da yaptı. Polis 2003 yılında Knotek'in arazisini araştırdı ve Woodworth'un gömülü cesedini buldu. David ve Shelly Knotek o yılın 8 Ağustos'unda tutuklandı. Tori Knotek, kız kardeşi Sammy'nin gözetimine verilirken David Knotek Watson'ı vurduğunu ve 5 ay sonra Woodworth'u gömdüğünü itiraf etti. Watson'ı vurduğu için ikinci derece cinayetle suçlandı. 13 yıl hapis yattı. Michelle Knotek ise Loreno ve Woodworth'un ölümleri nedeniyle sırasıyla ikinci derece cinayet ve kasıtsız adam öldürmeyle suçlandı. Sadece 22 yıla mahkum edildi. Ailesinin Knotek'in serbest kalması halinde neler olabileceğinden korkmaya başlaması uzun sürmedi. "Eğer bir gün kapımın önünde belirirse," dedi Sami, "kendimi tüm kapıları kilitlerken ve polisi aramak için banyoya barikat kurarken görebiliyorum." Nikki ve Sami şimdi 40'lı yaşlarının ortasındalar ve Seattle'da yaşıyorlar. Tori ise manzara değişikliğine ihtiyaç duydu ve Colorado'ya taşındı. 2018 yılında şartlı tahliye edilen David Knotek kızlarına ulaşarak af diledi. Sami ve Tori her şeye rağmen Michelle Knotek'in kurbanlarından biri olarak gördükleri babalarını affettiklerini söylediler. Ancak Nikki babasının özrünü kabul etmedi. Onun için istismar unutulmaz ve affedilemezdi. Sonunda Shelly Knotek sadece 18 yıl hapis yattıktan sonra 8 Kasım 2022'de 68 yaşındayken Gig Harbor'daki Washington Kadın Islah Merkezi'nden tahliye edildi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.